Bugünden sonra sıkıntıyla artık savaşmayı bırakın. Sadece sıkıntıya ilişkin algınızı değiştirin. Bunun için videolarımı tekrar tekrar izleyin. Bu bilinçaltınıza gide gide bir telkin etkisi ortaya çıkarsın ve bilinçaltınızdaki sıkıntı algısını, sıkıntı inancını değiştirsin, dönüştürsün. Sıkıntı algınız değiştiği, sıkıntı inancınız dönüştüğü, sıkıntıya bakış açınız başkalaştığı gün sıkıntı ortada etkisiz bir faktör olarak kalacaktır. Evvela size olan etkisi ortadan kalkacaktır. Sonuç doğuramadığı için, sizi etkileyemediği için, sizde bir sonuç yaratamadığı için o sıkıntı kısa sürede yok olup gidecektir. Her geldiğinde kapının önünde kalan, içeri giremeyen dilenci gibi, hırsız gibi. Her geldiğinde onu kapının önünde bırakır, hırsızla dilenciyle değil, kapıyı kilitlemekle uğraşırsanız, yani algınızla hırsızın gelme davranışını kapıyı doğru kilitleme tepkinizle buluşturur, hırsızı kapının dışında bırakırsanız göreceksiniz bir müddet sonra hırsız artık gelmez olacaktır. Ancak bunun için tabii ki biraz daha zamana ihtiyaç vardır. Bugüne kadar her geldiğinde içeri girmiş bir hırsız bir kere kapıdan eli boş döndü diye daha gelmemezlik yapar mı? Tabii ki birkaç defa daha gelir. Ancak belli sayıdan sonra artık umudu kırılır. Artık bana bu evde, bu kapıda ekmek yok, gitmem için artık öyleyse bir sebep de yok diye düşünür ve gelmez olur. Sıkıntıyla mücadelede de tıpkı bunun gibi.